Merhabalar, musmutlu günler dileyerek bugünkü renkli çalışmama geçiş yapmak istiyorum. Yine sizlerle çok amaçlı motif çalışması yapacağım arkadaşlar. Eğer elinizde arta kalan ipler varsa motif motif istediğiniz alanda çalışabilirsiniz. Tek parça halinde de bebek battaniyesi örebilirsiniz, koltuk şalı örebilirsiniz, çanta örebilirsiniz. Tercih sizin. Ben böyle renklerimi önüme aldım. Şimdi nasıl çalışacağız ona geçiş yapmak istiyorum. İplerim bebe yün arkadaşlar. Hepsi aynı marka. Şöyle gösterelim. Kullanacağım tığ 2,5 milim 4 numaraya denk geliyor. Ve makasımız var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen örgü anlatımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Kırmızı rengim ile örgüme başlamak istiyorum. Örgümü sihirli halka üzerine kuracağım. Sihirli halka tercih etmiyor iseniz 4 veya 5 zincir ile halka oluşturabilirsiniz. Halkamızı oluşturduk. 3 zincir ile yukarı çıktık. İlmeğimi doladım. Halkanın içine battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Halkanın içine battım. İkili trabzan. Zincirle birlikte trabzan sayımı 3'e çıkartmış oldum. 1, 2, 3 zincir. İlmek doladım. Halkanın içine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım, halkanın içine battım, ikili trabzan. İlmek doladım, halkanın içine battım, ikili trabzan. Yine 3 tane ikili trabzanımı ördüm. 1, 2, 3 zincir. İlmeğimi doladım, halkanın içine 3 tane ikili trabzan öreceğim. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 zincirimi çektim, ilmeğimi doladım, halkanın içine 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Şöyle halkamı iyice kapatıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başını dolamadan ilk zincir üzerine battım, ilmeğimi kaydırdım. Bir sonraki trabzan üzerine battım, ilmeğimi kaydırdım. Sonraki trabzan üzerine battım, ilmek kaydırdım ve zincir boşluğuna geçiş yaptım, ilmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum.
Beyaz rengimi aldım, ipimi kestim. Yerden tığımı geçirerek bu sefer beyaz rengimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şuradaki iplerimi de yürüterek başını dolamadan aynı yere sık iğne yöntemiyle battım. 1, 2, 3 zincir. Sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. Başını dolamadan sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Başını dolamadan aynı yere sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Sonraki zincir boşluğuna başını dolamadan battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere başını dolamadan battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Sonraki zincir boşluğuna battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başını dolamadan bakın. Buradaki ilk zincir üzerine batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Ve diğer rengime geçiş yapacağım. Hemen farklı bir renk alacağım. Şöyle bir gösterelim. Sarı rengimi aldım. Hemen sarı rengimi buraya sabitledim. Beyazı kesmiyorum. Çünkü beyaz ana rengimiz. Diğer renkleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Siz iki renkle de çalışabilirsiniz. İlk zincir boşluğuna geçiş yaptım. Kaydırma yöntemiyle 1, 2, 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. İlmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Zincirle birlikte sayımız 3'e çıktı. 1, 2, 3 zincir. İlmeğimi doladım. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir ilmek doladım. Sonraki bakın buradaki 3 zincirden oluşan boşluğa battım. 3 tane ikili trabzan. 1. Şurayı düzgün alalım. 1. Aynı yere battım. 2. Tekrar aynı yere battım. 3. 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Bir zincir ilmek doladım. Sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir ilmek doladım. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bakın köşeye çift olarak batıyoruz. Bir zincir ilmek doladım. Sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım. 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir. 3 trabzandan sonra hiç zincir çekmeden de çalışabilirsiniz. Eli çok sıkı olan arkadaşlarımız zincir çekmeden de çalışabilir. 3 trabzan sonrası. Köşelerde mutlaka çekeceksiniz ama aralarda çekmeyebilirsiniz. İlmeğimi doladım. Geldik köşeye. Buraya 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 3 zincir. İlmek doladım. Aynı yere tekrar 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir, ilmeğimi doladım. Sonraki zincir boşluğuna, beyaz ile yaptığımız zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir, ilmek doladım. Geldik diğer köşeye. Sonraki zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 3 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı yere tekrar 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir, ilmek doladım. Sonraki zincir boşluğuna 1, 2 ve 3. Bakın bu sıramızda tamamlamış olduk. Şöyle bir göstermek istiyorum. Dediğim gibi köşeler hariç diğer aralarda hiç zincir çekmeden de yapabilirsiniz. Eğer eliniz çok sıkıysa arkadaşlar. Ben bir zincir çekiyorum. Şimdi beyaz rengimize geçiş yapacağız. Bu arada burada bir tane zincirimi çektim. Beyaz rengimi şöyle arkadan yukarı alıyorum. Sarı rengim ile ilk trabzan tepesine battım. Şöyle beyazı yukarı alıyoruz. Sarı rengimiz ile ilk trabzan tepesine battım, ilmeğimi kaydırdım. Bir sonrakine battım, ilmeğimi kaydırdım. Sonraki zincir boşluğuna geçiş yaptım, ilmeğimi kaydırdım. İpimi keseceğim. Beyaz rengime geçiş yaptım burada. Sarı ipimi keseceğim. Şöyle alayım. Beyaz rengime geçiş yaptım. Hemen zincir boşluğuna bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Başını dolamadan aynı yere bir tane daha sık iğne.
1, 2, 3 zincir. 3 trabzan sonrasındaki zincir boşluğuna batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir. 3 trabzan sonrasına batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir. 3 trabzan sonrasına battım. Sık iğne, geldik köşeye. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere başını dolamadan bir sık iğne daha. 1, 2, 3 zincir. 3 trabzan sonrasına battım. 1, 2, 3 zincir. 3 trabzan sonrasına battım. 1, 2, 3 zincir. 3 trabzan sonrasına battım. Geldik diğer köşeye. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar bir sık iğne daha. Modelimiz zaten iki aşamadan oluşuyor. Bir trabzanlı kısım, yani renk renk yaptığımız kısım. Burayı tek renk olarak çalışabilirsiniz. Örneğin kırmızı. Sonraki kısımda da sık iğne ve zincirlerden oluşan kısım. Bunu tek renk ile yapıyoruz. Ben beyaz seçimi yaptım. Siyah da yapabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına battım. Sıramızın sonuna kadar devam edeceğim. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına battım. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına battım. Geldik dördüncü köşemize. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar battım. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına. 1, 2, 3 zincir. Bakın burada şuradaki beyaz ilk ilmeğimizin içinden geçiş yapıyorum. İlmek kaydırdım. Farklı bir renk alacağım arkadaşlar. Beyaz ipimi hiç kesmiyorum. Sadece renkli ipimi keseceğim. Bir sıramızı daha gösterelim. Zaten model hep kendini tekrar ediyor. İstediğiniz büyüklükte de örebilirsiniz. Atıyorum bu kadar motif yeterli olabilir. 3 sıra yapabilirsiniz, 4 sıra veya tamamıyla tek bir tane büyük bir kare yapıp bebek battaniyesi olarak, koltuk şalı olarak çalışabileceğiniz, modası hiçbir zaman geçmeyen bir model. Klasik hanım diledi, bey beğendi modelinin sadece aralarda sık iğnesi ile görselini daha da güzel hale getirdiğimiz bir model. Evet, burada diğer rengimi aldım. Beyaz ipimi kesmiyorum. Diğer rengime geçiş yaptım. Beyaz ipim burada kaldı. Hemen ilk zincir boşluğuna battım. Kaydırma yöntemi. 1, 2, 3 zincir. İlmeğimi doladım. Aynı yere ikili trabzan.
İlmek doladım, aynı yere bir trabzan daha. Zincirle birlikte sayıyı 3'e çıkarttık. 1, 2, 3 zincir, ilmek doladım. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Sonraki zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir ilmek doladım. Sonraki zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir ilmek doladım. Sonraki zincir boşluğuna 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir ilmek doladım. Geldik köşeye. Hemen batıyorum. 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Modelimiz dediğim gibi kendini tekrar ediyor. Bakın şöyle gösterelim. Bu sıramız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Beyaz ipimi yukarı alarak ilk trabzan tepesine battım, ilmeğimi kaydırdım. Bir sonrakine battım, ilmek kaydırdım. Zincir boşluğuna geçiş yaptım, ilmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Kesmeden beyaz rengime geçiş yaptım. Birazcık ip mesafesi bırakıp ipimi kesiyorum. Beyaz rengim ile başını dolamadan ipimi yürüterek kestiğim ipi aynı boşluğa battım, zincir boşluğuna bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir, başını dolamadan aynı yere tekrar battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasında başını dolamadan battım. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına başını dolamadan battım. 3 zincir, 3 trabzan sonrasına batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar battım, sık iğne. 1, 2, 3 zincir, 3 trabzan sonrasına battım, sık iğne. Bakın modelimiz artık kendini tekrar ediyor arkadaşlar. İstediğiniz boyut olana kadar devam edebilirsiniz veya motif motif de çalışıp birleşim de yapabilirsiniz. Ben de birazcık öreyim, modelimizi tekrar görelim.